Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mehmet Zaman Saçlıoğlu imzalı Yaz Evi adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Kitabın kapağında hemen bin dokuz yüz doksan üç Yunus Nadi Öykü Ödülü, bin dokuz yüz doksan dört Sait Faik Hikaye Armağanı yazıyor. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış bir kitap. Arka kapağındaki yazıyla ve Mehmet Zaman Saçlıoğlu'nun biyografisiyle devam edelim. Fethi Naci Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte diyor ki, Mehmet Zaman Saçlıoğlu iki önemli ödül almış olan Yaz Evi'nde güçlü kurgusu, yalın, sıcak, gülümseten diliyle bizi on bir değişik öyküde gezdiriyor. Çalakalem yazanların çoğunlukta olduğu ülkemizde dilin önemini bilen, yazdığı her cümle üzerinde titizlikle çalıştığı belli olan bir hikayeci var karşımızda. Saçlıoğlu bir kültür birikiminden güç aldığı